Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar sonrası Karadeniz'in en önemli limanlarından biri haline gelen Ünye Limanı'na seferler devam ediyor. Bu kapsamda Rusya'nın Soçi kentinden Türkiye'ye gönderilen yüz seksen dört tonluk gıda yardım malzemesi taşıyan konteyner gemisi Ünye Limanı'na demir attı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in girişimleriyle rıhtım sayısı ve derinliği arttırılarak yüksek tonajlı gemilerin girişine elverişli hale getirilerek büyütülen Ünye Limanı, altı Şubat'ta meydana gelen ve asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş depremlerinin ardından yurt dışından gönderilen yardım malzemelerinin adresi oldu. Rusya'nın Soçi kentinden yola çıkan yüz seksen dört tonluk gıda malzemesi taşıyan Evrim Grup isimli gemi Ünye Limanı'na geldi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi OSKİ Genel Müdürlüğü Arıtma Tesisleri Daire Başkanlığı olarak faaliyetlerimize ara vermeden devam ediyoruz. Ordu ili genelinde yirmi dört adet içme suyu, on dokuz adet atık su arıtma tesisi ve beş yüz seksen iki adet dezenfeksiyon noktası olmak üzere toplam altı yüz yirmi beş adet tesisimizle arıtma faaliyetlerimizi aralıksız olarak sürdürüyoruz. Su kaynaklarından temin edilen suları alanında uzman personellerimizce içme suyu arıtma tesislerimizde arıtarak Türk standartlarına ve Dünya Sağlık Örgütü sınır değerlerine uygun olarak şebekelere veriyoruz. Su kalitesini kaynaktan başlayarak arıtma işlemi sırasında ve şebekenin uç noktalarından numuneler alarak yedi gün yirmi dört saat takip ediyoruz. Alınan numunelerin fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik analizlerini TÜRKAK tarafından akredite edilmiş, çevre ölçüm ve analizleri yeterlilik belgeli modern cihazlarla donatılmış laboratuvarlarımızda yetkin personellerimizce yapıyor ve analiz sonuçlarını her ay idaremiz web sitesinde yayınlıyoruz. Tüm tesislerimizin hizmet sürekliliğini sağlamak için gerekli olan periyodik ve koruyucu bakımlar ile otomasyon, SCADA kurulum ve onarım çalışmalarını kendi ekiplerimizce yürütüyoruz. Değerli Ordulular, OSKİ Genel Müdürlüğü olarak arıtma faaliyetlerimizi tüm ekiplerimizle sizler için sürdürmekteyiz.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla makam koltuğunu Malatya'dan Ordu'ya gelen dördüncü sınıf öğrencisi Mahmut Kaan Karaca'ya devretti.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda gelenek haline gelen çocukların temsilen makam koltuğuna oturtulması sebebiyle Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler makamını bir süreliğine yaşanan deprem sonrası Malatya'dan Ordu'ya gelen Yeşilyurt Ahmet Karlıbel İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisi Mahmut Kaan Karaca'ya teslim etti.
Ne yapalım? Ne yapalım? Dileklerimizi alalım. Tavsiyelerimizi.
Adım Mahmut Kaan Karaca, on yaşında ve dördüncü sınıf öğren- öğrencisiyim. Buraya Malatya'dan geldim. Sizlerin de bildiği gibi bölgemizde yaşanan büyük depremler dolayısıyla eğitime bir süreliğine ara verildi. Orada eğitim alamayacağım için buraya geldik. Ve çok memnunum. Arkadaşlarım bana hiç yokluğu hissettirmedi. Hep yanımda durdular. Hele ki öğretmenlerim. Hatta bir keresinde öğretmenim beni yanına çağırdı ve de bana bu güzel haberi verdi. Dedi ki, Kaan, yirmi üç Nisan programında sen belediye başkanı olacaksın. Çok mutlu olmuştum. Çünkü bu benim en büyük hayalimdi.
Makam koltuğunu Mahmut Kaan Karaca'ya teslim eden Başkan Güler, minik başkana bir talimatı olup olmadığını sordu. Soru karşısında yanıt veren minik başkan Karaca, Ordu'da gereken çalışmaların zaten yapıldığını belirterek öğrenim gördüğü okul için birkaç istekte bulundu.
Hem böyle güzel bir kardeşimizi kazandığımız için e, ben de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Hocalarımız da seni uygun görmüş. Bundan sonra istersen hep devamda kalabilirsin. Sadece yirmi üç Nisan'da değil. Tamam. Her zaman kalabilirsin. Hem böyle yakışıklı bir başkan kazanmış oluyoruz. Hem böyle akıllı, kabiliyetli. Malatya'dan zaten devlet adamları da yetişiyor. Tamam mı? Sana teşekkür ediyoruz. Tabii önce Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir günü Türk gençliğine e, armağan ettiği için. E, dolayısıyla bundan sonra çalışmalarında da başarılar diliyoruz. Bugün ne yapalım? Bütün ekip emrinde senin.
Bugün masayı çok ısınmadan okulum için bazı şeyler isteyeceğim.
Öyle mi? Peki ne yapalım mesela? Sadece okul için mi isteyeceksin?
Ee, yani zaten bütün her şeyi siz yaptınız. Bana bir yapacak bir şey kalmadı.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok
Okulumuzun bahçe duvarlarına bir sıvı atıp canlı renklerle boyamak istiyorum.
yapalım. Ben hemen daire başkanımıza
Ordu Büyükşehir Belediyesi OSKİ Genel Müdürlüğü Arıtma Tesisleri Daire Başkanlığı olarak faaliyetlerimize ara vermeden devam ediyoruz. Ordu ili genelinde yirmi dört adet içme suyu, on dokuz adet atık su arıtma tesisi ve beş yüz seksen iki adet dezenfeksiyon noktası olmak üzere toplam altı yüz yirmi beş adet tesisimizle arıtma faaliyetlerimizi aralıksız olarak sürdürüyoruz. Su kaynaklarından temin edilen suları alanında uzman personellerimizce içme suyu arıtma tesislerimizde arıtarak Türk standartlarına ve Dünya Sağlık Örgütü sınır değerlerine uygun olarak şebekelere veriyoruz. Su kalitesini kaynaktan başlayarak arıtma işlemi sırasında ve şebekelerin uç noktalarından numuneler alarak yedi gün yirmi dört saat takip ediyoruz.
Alınan numunelerin fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik analizlerini TÜRKAK tarafından akredite edilmiş, çevre ölçüm ve analizleri yeterlilik belgeli modern cihazlarla donatılmış laboratuvarlarımızda yetkin personellerimizce yapıyor ve analiz sonuçlarını her ay idaremiz web sitesinde yayınlıyoruz. Tüm tesislerimizin hizmet sürekliliğini sağlamak için gerekli olan periyodik ve koruyucu bakımlar ile otomasyon, SCADA kurulum ve onarım çalışmalarını kendi ekiplerimizce yürütüyoruz. Değerli Ordulular, OSKİ Genel Müdürlüğü olarak arıtma faaliyetlerimizi tüm ekiplerimizle sizler için sürdürmekteyiz.
Ordu Büyükşehir Belediyesi ekipleri il genelindeki mezarlık ve şehitliklerde bayram öncesi temizlik ve bakım onarım çalışmalarını sıkılaştırdı. Bayram süresince vatandaşların rahatlıkla kabir ziyaretlerini yapabilmesi için seferber olan Büyükşehir Belediyesi ekipleri mezarlıkların içerisindeki yabani ot temizliklerinin yanı sıra yürüyüş yolları ve ağaçların da bakımlarını gerçekleştiriyor. Türkiye ortalamasının üzerinde üç bin altı yüz yirmi beş mezarlık bulunan Ordu'da Büyükşehir Belediyesi tarafından belli aralıklarla bakım ve onarım çalışmaları yapılarak halkın manevi değerlerine sahip çıkılıyor. Bu kapsamda çalışmalarını sürdüren Ordu Büyükşehir Belediyesi Parklar ve Yeşil Alanlar Dairesi Başkanlığı ekipleri Ramazan Bayramı öncesi mahalle muhtarlarıyla işbirliği içerisinde mezarlıkların genel temizlik ve bakım onarım çalışmalarına ağırlık verdi.